Arkadaşlar Roma'da son idmanımızı yaptık. Şimdi Valencia'ya uçuyoruz. Oradan bir buçuk saat araba yolculuğu Alicante. Yarın tartımız var. Cuma, pazar podyum. Biraz daha keskin çıkabilmek için ikişer üçer saat kardiyolar yaptım bu tartıdan sonra, bu yarışmadan sonra. İkinci yarışmada da aynı rakiplerimiz var. Beni geçen rakipler var. Ama savaşacağız. Bakalım neler olacak. Yolculuk başlıyor. İkinci yarışma vlogu burada start. Uçağı beklerken dördüncü öğün keyfi. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel pişirmiş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kaç dakika? Bir saatimiz var.
Evet.
Daha diğer uçuş.
İki saat uçacağız. Sonra bir iki saatte araba yolculuğumuz var.
İnşallah araba kiraladık. Sıkıntı çıkmaz yani.
Çıkmaz bence.
Oyalıyorlar bazen. Arabamız hazır olsun. Geç gidiyorlar.
Bakacağız.
Bitti. Arabamızı kiraladık. Konumu bir açtık. dört saat yazıyor. Ağlayacaktım. Eğer otoyolları girmezsek öyleymiş. Şimdi bir saat on üç dakika yolumuz kaldı. bir saat kırk beş dakikalık bir yolmuş ama pilim harbiden bitti. Yarın ve öbür gün iyi dinlenmem lazım. Sağlam yüklemem lazım. Bu şekilde. Savaşmaya devam.
Ama yollar çok güzel.
Ne güzel bebe.
Yani dümdüz gidiyoruz.
Aynen güzel. Sıkıntı yok. Bir şey göremiyoruz ama çok karanlık ama. Orman herhalde buralar.
Bilemiyoruz, orman gibi. Navigasyona bakınca orman gibi.
Araba da güzel çıktı. Ama dolandırıcı, parayı zaten ödemiştim. yüz kırk beş euro. yüz kırk beş euro e, sigorta parası aldılar. Ya da bin yüz elli euro veriyorsun. Teslim ettiğinde kaza falan yoksa para iade ediyor. bin yüz elli euro nedir abi, sapık mısınız? yüz euro da benzini boş getiririm diye aldılar. Euro'nun o.
Ama bin yüz elli euroyu ödedik.
yüz elli euro ödemedik aşkım. yüz kırk beş euro ödedik.
Ha, doğru, kırk beş.
Şaka mısın? bin yüz elli euro öder miyim ben ya? <laughs> bin yüz elli euro. iki yüz kırk beş euro ödedik ekstra. Şaka gibi ya.
Hiç bunları kiralarken söylemiyorlar. Vallahi. Hayırlısı. Sonuç iyi olsun da bunlar bize koymasın Allah'ın izniyle. Burak abiyle buluştuk. Burak abiyi tanımayabilirsiniz. Aslında Türk vatandaşı ama Florida'da yaşıyor. O da yarışmada beşinci oldun abi değil mi?
Evet.
Beşinci oldu. Göster.
Is it okay if you... <laughs>
Eşini de bahsettim.
Bertley, Burak. <laughs>
Yeni evlenmişler, balayı olarak yarışma <laughs> yarışmayı tercih ediyorlar. Bugün idmanda Burak abiyleyim. Onun Instagram sayfasını da altına bırakıyorum. Bakarsınız. Çok güzel bizim ülkemizi temsil ediyor. Ediyor, bilmiyor olabilirsiniz gerçi. Kıvanç abinin YouTube kanalından çoğunuz biliyor olabilir. Bu şekilde şimdi ikinci öğünümü yiyorum, idmana geçeceğiz.
Öğünler aynı. Değişen bir şey yok.
Aynen. Bir tek pilav eksik.
<laughs>
Bu da zaten pilav.
Ha, pilav yemiyor musun abi sen?
Bu, bu, bu
O da pilav abi.
Ha
pilav zaten.
İlk öğününü yedim ya bebeğim ben.
tamam, doğru.
İlk öğün bende.
Afiyet olsun size.
Pilavı pişirmesini beklemedim Aylin. Alışverişe gittik. Geç oldu. Rice de geçiştirmiştim. Hem de kendi markamın da afiyet olun. Bunu niye çekmiyorum?
Çünkü çok açtım.
Sokak.
<laughs>
Geçe kalan üçüncü öğün. İdman attık. Aylin çekemedim. Ama idman sonunda poz rutinimizi çektim bebeğim.
Hmm.
Çekmedim mi burada?
Ha tamam.
Ha? Burada üçüncü öğünümü yiyorum.
Manzaraya karşı diyorsun.
Hmm, çok güzel manzara. Ben başlarda hiç konuşamıyordum. Sen direkt profesyonel bir konuşman.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Rukiye'nin YouTube kanalını alta lütfen bırakalım.
Abone olun arkadaşlar.
Rukiye'ye abone olalım.
Merhaba.
Buğra hocam da burada.
Ne var ne yok?
Ekip cinayet.
Hoş geldin YouTube'a sen de.
<laughs> Hoş bulduk hocam.
İnşallah hayırlı olur kanalın.
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hocam?
Başarılar. Süper işte prolarla birlikte. Ben de tecrübe ediyorum önden.
Yarın yarışıyorsun.
Yarın da benim yarışım var. İnşallah iyi olacak.
Bir pro kart getir, peşinden de bir olimpiya bileti alalım abi.
Çok çok başarılı. Aynen öyle hocam.
Aynen. Bari dedim o ortamda bulunayım da biraz sıçrasın.
Hemen arkasında bir sahne. Yakındır ama.
İnşallah, inşallah.
Bekliyoruz senden de, çok güzel.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Burak King Reis'i aldım.
Aldım tabii ki.
Merhabalar Rukiye, ben de tanışmış olalım böylece.
Tanışmış olduk.
Sen orada bir yabancı oturuyor mu sanıyorsun?
Memnun oldum.
Aynen ya, hiç kelime böyle konuşmayınca. Ben Türk olduğunun farkındayım, tanımıyorum.
Ha, Amerikalı mı zannediyorum?
Aynen aynen. Ha duydum, doğru. Men's Physique.
Evet.
Doğru. Başarılar bu arada.
Sana da.
elli.
Çok güzel. Düz.
Next category, wellness. Sandra Colorado, España.
Evet.
Sandra.
Ten. Bebeğim sen de çeksene beni.
Numaranı göster.
Buyur.
De Moldova.
Çok güzel. Mutlu musun?
Yes.
Leonida Siobu.
<laughs> Yes.
Son idmanımıza geldik. Salon yarım saate kapanıyormuş. Burak abiyleyim. Kısa bir idman yapacağız. on beş yirmi dakika pump idmanı. Devam. Burak King.
Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. Find out nothing sweet about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it.
Üst katı da var salonun. Dün üst katını yaptık. Bugün kısaca şurada iki üç hareket yapacağız. Manzarası çok iyi. Üst kat çok büyük. Burası biraz küçük.
Three, six, fold up, ski trip, cold winter. All my niggas eating good.
Böyle keyif yaparak idman yapıyoruz.
I remember when we had no dinner. West side, east side, no side, both side fucking with me. Check, come and check, leaving flex season, fuck twelve, come and get me. Get your ass to run around, high speed, chasing all the big bags. Bending corners, bending rules, bending necks, give your bitch a whiplash. Slide through hot knife, warm butter storm, gutter drain lane. Young man, old habit, still at it, tryna let my chain hang. True story, new story, two story, condo, B and B. Four bath, one me, no key, like I did a B and E. B and me so good, so hood, so not worried about it. Quarter million new views, old news, know you probably Heard about it. Extra, extra, read about it. Headline, word around town, flexing. Ballin' on my court, so I ain't worried about nobody out of bounds, stressing. Feeling like Hercules, murder these pussies ain't a problem to me. Tight to tell the maid service don't come unless
Sırttan iki hareket yaptık. İkişer setten sade kan pompalansın. Göğüsten bir hareket, omuzdan bir hareket yapacağız. Bu şekilde.
we gon' come and see about it.
Huu.
Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. Find out nothing sweet about it. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power, flipping. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power, flipping.
Devam. One more.
Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power, flipping. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power, flipping.
Al abi, hiç kapamıyorum kamerayı.
Yok.
Devam. O beni bulur. Buldu mu?
Ya buldu buldu. Superstar burada. Hadi hadi. Easy way. Here you go. Nasıl hissediyorsun abi?
Çok güzel.
Doldunuz, kurudunuz.
Elhamdülillah. Kurudum evet. Formlar cinayet.
Maşallah.
Hakkımızda hayırlısı.
Bitti iş, söyle.
En keyifli. Bakayım. Podyum.
<laughs>
Five Guys'a doğru yola çıktık. Ama önce bir kahve.
Patates ve burger mi yüklüyorsun yani?
Patates yüklemiyoruz bebeğim.
Bu sefer farklı deniyoruz.
Evet.
Stratejileri değiştirdik.
Hiç su iç, iç. Bir yudum alayım mı almayayım mı?
Poşette var. Bence son yudumunu al.
Ama tutamadım hiç. Yalan yok.
Yok, yalandan bir yudum al yani. Zaten normalde şişeyi bitirebilirdin bugün.
İhtiyacın kadar yazmış ama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Soğumadan başlayalım.
Yarasın. Siparişi verirken sürekli sadece et ekmek olsun dediğimizde kasiyerlerin yüz ifadesi beni bitiriyor.
Kadın yaparken de bu senin mi dedi, benim dedi.
<laughs> Ketçap da mı olmasın? Domates de mi olmasın?
Bu da benim.
Senin burgerın da var aslında. Niye kandırıyorsun milleti?
Kandırmıyorum ya, bu da benim.
Tuzladım.
Çok acıktım artık, ben de yiyeyim şeyler.
Afiyet olsun hadi. Tamam mı zaten? Evet, büyük gün geldi. İkinci yarışmanın başlamasına üç saat var. <clears throat> Saat sekiz, sekiz geçiyor. sekiz buçukta e, boyamızın ilk katı var. Her şey yolunda. Bir iki farklı teknik denedik. Bakalım podyuma daha mı iyi çıkıyoruz? Neler oluyor? Güzel bir tecrübe oluyor. Birinci yarışma, ikinci yarışma, üçüncü yarışma farklı şeyler denedik. Bakalım bu sefer hiç tatlı yemedim. Işık yanlış. Bu sefer şekerli hiçbir şey yemedik.
Dokuz yüz metre sonra, Avinguda L X istikametine doğru sağdan gidin.
Let's do it. Çok mühim değil derken bir şey yemesen de aynı formda çıkacağız. Erken mi? Erken.
Bence de erken bırak abi. Saat.
Daha çünkü duruyorlar.
Bakalım bir pozunuzu verin efendim.
Işık var mı?
Furkan'ın boyası bir tık aktığı için boyacı kadın onu tekrar çağırdı. Normalde altta düzeltiyorlar.
Ablayı yemeğe mi davet edelim?
<laughs>
Değil mi?
I think you're going to get the present.
Önünde ne yapayım?
<laughs> Bir olursam sana bir hediyem olsun dedik ablaya. O yüzden çok ilgili.
Yok yemeğe mi?
Neyse bir bakalım da nasıl geçiyorsa sonra buluruz.
Bir olalım da.
İspanya'daki geçen bu quad'dan sonra bu çok iyi oldu.
Vallahi çok iyi. Aynı kızlar burada çıktı boyayan, gördün mü?
Şu yandaki kız geçen boyayan seni. Thank you.
Arkadaşlar yarışma bitti.
<laughs> O neydi?
İkinci olduk. <laughs> Moral bozmuyorum çünkü bir yarışmamız daha var. Birincide üç olduk. İkincide iki. Orada da inşallah bir oluruz diye inanıyorum.
üç iki bir. Ben baştan beri söylüyorum.
Ya bir olimpiya biletini alamadık ya. İçinde sadece
Bebeğim ne kadar konudan konuya atlıyorsun.
dört mekte yedi şeker varmış. Şaka gibi.
<laughs>
Atlarım bebeğim, ne yapayım, psikolojim bozuldu, yoruldum yani. Kaç? İkinci yarışma. Hiçbir sıkıntı yok ama. Yola devam. Dualarınızı eksik etmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bir yarışmamız daha var. Ya gene elimizden kaçtı ya.
Sıkıntı yok. Sen yarışmayı seven adamsın.
Abi yüzüğü seviyordum. O yüzüğü kaçırdım.
Yüzüğü, yüzüğe ben o kadar üzüldüm ki.
Ben öyle öyle bir işçilik yüzük görmedim.
Ben onu unutmuştum biliyor musun? Çocuğun parmağında görünce en çok ona üzüldüm.
Ben öyle bir yüzük görmedim hayatımda. Çok iyi.
Dönünce sana o yüzüğü <laughs> yaptıralım.
Bebeğim ya. Lan döverler seni öyle yüzük yap. Takacağından da değil, takılacak bir şey değil çok. Ya her yeri taş kocaman.
Güzel bir anı olurdu.
Hmm.
Olsun.
Akşam çitmit de çekeriz.
Aynen. Çok bozdu, bozmuyorsun.
Çok. Hı.
Şekersiz olduğu için arkadaşlar. Yani çok düşük şekerli bir dondurma yiyor şu an.
Geçen sefer çok bozduk da ne oldu?
Ee, bir de clean bir cheat'in olacak.
Hı.
Balık falan yiyebilirsin.
Pilav, balık.
Aynen. O zaman akşama.
Bebeğim clean, doyurucu bir şey yiyeyim. Yağlı mağlı yemeyeyim, anladın mı? Karnım doysun.
Tamam işte.
Aynen.
Balık seviyorsun zaten. Güzel bir balık olabilir.
Hmm.
Tamam aklıma.
O zaman eve gidip duş alıp görüşüyoruz.
Evet. Evet.
Bu da ne?
Evet. Çok güzel bir yere geldik. Pis bozmak istemedim. Geçen sefer daha çok zorlandım geri dönüşünde. Tavuk, pilav, domatesli tavuk. Hint yemeğine biz bayılıyoruz zaten. Ama burası daha bir güzel gibi duruyor. Tadına bakmak lazım öyle. Koku moku çok iyi. Hadi bakalım.
Hadi başla.
Bayağı güzel. Hmm.
Taş devrinden kalma bir Furkan Er. <laughs>
Bayağı güzel.
Ben şunu da çok merak ettim. Çok kırmızı açıkçası.
Hmm, sosundan yersin. Tavuklu ama.
Normalde öyle gelmiyor sanki.
Ben ilk kez öyle gördüm.
Neyse ben çok acıktım. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun böyle. Arkadaşlar Alicante'de son günümüz. Ee, diğer günler rüzgar var burada, ses çıkmaz.
Niye bağırdın?
Bugün uçuyoruz. Günlerden e, salı, haftaya pazar gene podyumumuz var. Bugün bu vlogu sonlandırırız. Sonra e, Lizbon vlogu başlar. E, bu şekilde. E, dün kötü bir haber aldım. Bayağı moralimi bozdu. Zaten Instagram'dan da duyurdum. Dayım vefat etti. E, sarstı beni ama buraya kadar gelmişken konsantre olup bir şekilde devam etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Son yarışımız kaldı. Elimden gelen her şeyi veriyorum. Buradan da ikincilikle döndük. Son yarışma inşallah birincilik. üç iki bir bitirişi olursa çok güzel olacak. Allah erteliyorsa vardır bir bildiği diye inanıyorum. Zaten vardır. İnşallah alırız. Dualarınızı bekliyoruz diyeceğim ama zaten siz bunu izliyorken bizim üçüncü yarışmada bitmiş olur. Kendinize iyi bakın.